Herkese merhaba. Rekorlarla dolu bir Şubat ayı daha geride kaldı. Böyle geçen seneki rekordu, bu seneki tarihi rekor.
Evet, tarihi rekor.
Ocak rekordu, böyle rekor rekor.
Şimdi her yeni tarihi rekor bir öncekini zaten egale ediyor yani, yok ediyor.
Yalnız 10 yıllık ortalamaları falan da yükseltiyor şimdi. Düşünsene bunu 10 sene sonraki ortalamasını.
Tabii. Şimdi hani baz etkisi diye bir şey var ya.
Tabii.
<laughs> Neye göre baz etkisinden bahsedeceğiz? Ama daha bence enteresan bir şey var. Türkiye çok çok zengin bir ülke. Bunu da şuradan çıkartıyorum.
Çok şükür. <laughs>
Evet, yani çok zengin bir ülke. Hiç kimse AU demesin. TOKDER'in tüm oto kiralamacıların derneği, yani hem filo kiralama hem günlük kiralamacıların bir derneği var. Çatı Örgüt. Onların 2023 yılı raporu çıktı. Detaylarına baktım ben ve şunu gördüm. 2017 yılında bu filo artı günlük kiralama şirketlerinin satın aldığı otomobillerin ortalama fiyatı 2023 yılında ki fiyatla kıyaslandığında 2017'den 2023'e %1041 fiyat artışı oluşmuş.
10 kattan fazla.
Evet, neredeyse 11 kat. Ve rekor kırıyoruz hala. Zengin ülkeyiz abi. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. 2022'den 2023'e geçişte bile %100 fark var. Bak, 2024'te de umarım 2023'e göre %100 artışla karşılaşmayız.
Şu taraftan da yaklaşabilir miyim olaya? O gün elindeki otomobili satmamış olanın da otomobilin değeri neredeyse 11 kat değil ama 8 kat falan artmıştır ikinci elde de diyebiliriz yani.
Evet ama şimdi otomobil fiyatları hani tamam bir kısmı ÖTV'lerinin yükselmesinden dolayı oldu filan ama abi enflasyon kaç ya?
Hı hı.
Enflasyon kaç? Neyse. Şubat ayı evet çok güzel satışlar.
Net rakam ne? Bize onu ver.
105.990 binek otomobil artı hafif ticari satılmış.
Deli rakam ya.
Hocam 100 binin üstü.
Deli rakam ya. Eskiden Aralık ayında gördüğümüz rakamdı bu işte. Hani senenin son ayı böyle hani final, tencerenin dibini sıyırdığımız rakam buydu zaten.
Tabii. Ve bir önceki yılın Şubat ayına göre artış %30.6.
Ki geçen seneki Şubat rekordu bu arada.
Yani aynen öyle.
Yani tarihi rekordu.
Sadece otomobil olarak bakarsak 82.277 otomobil satılmış. Artış oranı geçen yılın Şubat'ına göre %39.67.
Burada bir şey ekleyeyim mi? Bugün bununla ilgili bir tweet attım ben. Ne demiştik, ne oldu diye. 2023'ün sonunda herkes 2024 felaket senaryoları vesaire derken biz özellikle Ocak ve Şubat aylarında satışlar rekor kırmaya devam eder dediğim.
Evet, şöyle çok yani abi sektörün içindeki herkesin aslında bunu biliyor olması yani biliyordur yani diye düşünüyorum.
Ama kimse böyle bir şey söylemedi bir de. Bir de o var hani.
Otomobil firmalarını yönetenler bunun farkında. Bunu biliyorlar. Onların profesyonelliği bu zaten.
Ama kimse böyle bir şey söylemiyor. Ben de biz bunu birisi şey yazmıştı. Bir takipçi. Abi hani bunu keşke söylemesen zaten biliyoruz sizin yetkinliğinizi falan demiş. Ben dedim ki bunu neden söylüyorum biliyor musun? Bu tweet'i attığım zaman alta doğru gelen yorumlar şuydu. Kimi gazlıyorsun, kimden para aldın falan vardı.
Tabii. Ya bıraksınlar bu işleri.
Bak ne oldu? Hani
Bıraksınlar bu işleri ya ama.
onu o tweet'i attığında kıyamet kopuyordu işte. Bak otomobil satışları düşecek ama siz gazlıyorsunuz elinizdeki.
Ya biz Kasım ayında söyledik abi bunları. Radyoda da söyledik, burada da söyledik.
Evet.
Yani Ocak, Şubat tipik engelli hikayesi. Hatta Aralık ayında engelli raporu olan vatandaşlar bayilerle anlaşma yaptı. Arabaları ayırdılar ya.
Gazlıyorsun demesinler ama Mart ayında da bu devam eder, ben size söyleyeyim.
Ya bir de tabii şey var.
Ama
31 Mart seçimlerinden sonra dövizin ne olacağını kimse bilmediği için alımlar da öne çekiliyor şu anda.
aynen öyle. Varsa var olan bütün otomobiller satılır abicim. Mart ayında da satılır.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Çok çok net. Yani Ocak, Şubat, Mart rekor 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 olur.
Bir de tabii Mart malum Ramazan başlıyor. Nisan'ın ortasına doğru Ramazan bayramı var.
Tabii.
Geleneksel olarak otomobil alınacak. İkinci elde hareketlenecek.
Tam onu söyleyecektim. Orada ikinci elde hareketlenecek.
İkinci elde hareketlenecek.
Mart sonundan sonra ikinci elde hareketlenir.
Dönüyorum tekrar. Otomobil satışları 82.277 demiştim. Artış %39.67 demiştim. Hafif ticaretteki artış çok fazla değil. 23.713 hafif ticari satılmış Şubat ayında, %6.6.
Orada Doblo'nun da gitmiş olması bir etken bence.
Değil işte. Bak şimdi oraya geleceğim. Ya hafif ticaretleri konuşurken oraya da bir dokunacağım.
Peki.
10 yıllık ortalamalara göre <laughs> Şubat ayı ortalamaları tabii %112.6 artmış.
<laughs> Rakama bak.
Otomobilde %118 artış var. Hafif ticaride %95.8 artış var.
Bir şey daha ekleyeyim buraya.
Tabii.
Bu kadar satışa rağmen hala markalarda otomobil var.
Ya ama ona göre arz var tabii canım.
Var yani. Hani artık arz da var. Hani talep var, arz da var.
Tabii canım. Yani bir de gemisi geç gelip Ocak'ta az satıp Şubat'ta çok satanlar var bu arada. Gemi gözlüyorlar yani nerede bu gemiler falan diye. Ocak Şubat'a bakalım bir de.
Ben de gemi gözlüyorum öyle.
<laughs> Değil mi?
Yurt dışından verdiğim siparişte aa diyorum İtalya, Yunanistan'a geldi.
Evet.
Bugün bize gelir diyorum. Oradan İtalya'ya gidiyor gemi.
Fırtına yok, fırtına kopuyor bazen.
Tabii.
Gelemiyor.
Ve geçen sene öyle bir gemiyi 4 ay bekledim ben ya. Böyle adım adım takip ettik. Devam abi, böldüm. Kusura bakma.
Ocak Şubat toplamına bakalım. 185.691 adet otomobil artı hafif ticari satılmış ilk iki ayda. Bir önceki yılın yani 2023'ün ilk iki ayına göre %40.6 artış var. Yani şimdi eğer bu yıl şu Mart seçimi, belediye seçimi olmasaydı, hani geçen yılki gibi gidişat olsa 1,5 milyona gidiyor dersin pazar yani.
1,5 abi, evet.
Bak çok net yani. Ama öyle olamayacak. Onu biliyoruz hepimiz. Otomobil satışları 146.318 ilk iki ayda. Hafif ticarette de 39.373. Onlar da artmış. Ama bak hafif ticarette de ilk iki aydaki artış %9.8, çok düşük. Otomobille kıyaslandı da çünkü otomobilde %52.11 artış ilk iki ayda.
Hı hı.
Acayip rakamlar. Yani tabii.
Bir not daha. Bunun içerisinde bir de gelmesi engellenen elektrikliler var. Gerçi onların satışları hala devam ediyor stoklar nedeniyle ama
Ediyor. Onlar Aralıkta onlar stoklarını yapabilenler yaptı. Mesela MG açıkladı, Haziran'a kadar satacak otomobilimiz var dedi. BYD'nin elinde de bir miktar araba otomobil var. Skywell'in elinde otomobiller var vesaire.
hı hı.
Ama tabii yeni gelecek olanlar durdurulmuş oldu.
Yeni, evet.
Gövde tipine bakıyorum hemen, sonra markalara, modellere geçeriz. SUV %50.7. Yani yarısı artık net. Sedan %29.7. O da orada tutunmaya çalışıyor. Bu arada sedan satışlarındaki en önemli faktörlerden bir tanesi filo alımları.
Yani TOKDER'in şeyinde bunu görüyorsun zaten. Ve dizellerin de büyük çoğunluğunu hala da filolar alıyor.
Filolar.
Ki dizeller de bayağı düştü. Bu arada hatchback'lerde %17.8, hatchback'lerde de bir düşüş var burada.
Düşüş var evet.
%20'lerden 17 ama yani toparlarlar büyük ihtimalle ileride. Benzinliler kral %66.9. Hibritler %14.8'e geldi bu arada. 10.5-11'lerde geziyordu. Ama burada mild hibrit etkisi çok fazla. Onun dikkatini çekeyim. Dizel %10.9'a düştü. Geçen yılla kıyaslamasına baktım. %28 azalmış dizel satışları. Arzla ilgili bu.
Arzla ilgili.
Tekrar edelim bunu. Elektrikli satışları pazardan aldığı pay %6.7. Bunlar hep ilk iki ayın verileri yalnız, dikkat.
Adet ne ilk iki ay elektrikli de?
9772.
9772. Yani bu ortalamayla gittiğini varsaydığında ki yüksek ortalama gidiyor ya. Geçen seneyle hemen hemen aynı olacak gibi.
Yani şimdi 2 aylık veri bu. İşte 6 ile çarpsan dediğin doğru. Aynen öyle.
Biz ne demiştik? Elektrikli otomobil olan talep eskisi kadar hızlı bir durulacak, artmayacak.
Bir durulacak.
Linç yedik mi bundan?
Yedik.
Yedik. Oo, elektrikliye düşman bunlar. Rakam burada.
Evet. Yani.
Rakam burada.
Ha bu arada mesela şimdi ya bu işte hiç yani bizim malum pazarımız.
Geçen seneyle neredeyse aynı satacak gibi görünüyor şu anda.
Şimdi şunu da diyebilir. Bir sürü Çinli gelecekti, gelemiyor. Düştü satışlar denen çıkacak. Tesla hiç gaza basmıyor bu ara.
Hiç satmıyor.
Hiç gaza basmıyor. Çok aşağılarda. Onlara da geleceğiz. Ama bak bu 9772 adetin içerisinde 1517 adet Nissan e-Power var.
Yani uzatılmış menzil.
Evet. Yani onlar elektrikli diyor ama bakanlıklardan bir tanesi elektrikli kabul ediyor, diğeri kabul etmiyor vesaire biliyorsun.
Ben yine aynı yerdeyim. 2000'den 7000'e, 7000'den 60.000'e rakamları yuvarlayarak söylüyorum. Giden bir büyüme hızı vardı. Bu sene bu büyüme hızı düşer dediğimiz zaman yediğimiz linçlerin hepsini not ettim bir yere.
Sonra hesaplaşacağız diyorsun.
Sonra hesap sene sonu geldi ne diyeceğiz? Ne oldu? Diyeceğiz.
Şimdi diyeceğiz.
Diyeceğiz yani ona.
Şimdi bu e-Power'ları çıkarttığın zaman aslında ilk iki ayda Battery Electric Vehicle, BEV dediğimiz tam %100 elektrikliler 8255 adet. Evet. LPG de var binde 8 zaten işte çok az.
Çok özür dilerim. Bu ortalamayla gitse geçen senenin altına düşüyor elektrikli bir de. Ama orada işte geçen seneki o pazarı şişiren TOGG ve Tesla etkisi.
Ama yani evet.
Şu an
Şimdi bak ha. TOGG geçen sene kurayla sattı. 177 bin kişi başvurdu. 20 bin kişiye otomobil verdiler. 20 bin cepte. Bir miktar da devlete verdiler. Tesla takır takır otomobil bastı bir ara piyasaya. Sonra sonbaharda bir çekti ayağını gazdan. Büyük ihtimalle bunun sebebi de satış sonrası hizmetlerde çok zor duruma düşmüş oldu.
artı fiyat politikaları değişti. İlk çıktı çok ucuz.
Çok ucuzdu, çok ucuzdu, çok ucuzdu.
Çok ucuzdu. Şu an öyle değil yani.
Tabii %40 ÖTV'ye çıkınca işler karıştı. Burada da mesela şu bilgiyi vereyim elektrikli otomobillerde satılan elektrikli otomobillerin %86.3'ü 160 kW'ın altındakiler.
Yani %10 ÖTV dilimine dahil olan tabii, fiyat olarak da.
Çoğunlukla yani ağırlıklı olarak ucuz olanlar diyelim. %13.7'si 160 kW'ın üstündekiler. Ya bu denge normal aslına bakarsan. Benzinlilerde de baktığın zaman aslında benzer bir şeyle karşılaşıyorsun. Otomatik şanzımanlar %89.1 90'a geldi neredeyse. Manueller %10.9. Burada da C segmentinde çok, B ve C segmenti ama ağırlıklı C segmentinde çok manuel satılıyor. Onların da büyük çoğunluğu filolara gidiyor.
Ama i20'nin üretilmeyecek o haberi
Yazık oldu. Güzel, güzel bir GTI'di.
ya şurada bir sızı yaratmadı mı ya?
Yani. Ama onlar da çok çekti be. Egzozdan ceza yediler, orijinal egzozdan bilmem ne filan. Zor iş yani. Yani bir de onlara madalya takmak lazım. Uzun yola gittikleri zaman hep böyle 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 gidiyorlar ya. Zor iş, zor iş.
Ama elinde i20 olanların birçoğu satmayacaktır. Çok gerçekten çok kıymetli hale geldi o otomobiller.
Aa, onlar çok kıymetli artık. Çok kıymetli. Hafif ticariye dönüyorum. Orada van tipi gövde %73.1. Kamyonetler %12.7. Pick-up'lar %8. Minibüsler %6.1 filan.
Pick-up'lar hala iyi gidiyor yalnız ya.
E gidiyor. Ama orada pick-up dediği zaman hani belli ölçütler var ya. Neyse detayına girmeyeceğim. Şimdi gelelim en çok satılan modellere. Önce normal modellerden <laughs> bahsedelim. Sonra elektriklinin detayına gireceğiz. Renault çok fena gaza bastı. Bak acayip gaza basmış durumdalar.
Hırs yaptılar bu sene.
Hırs yaptılar.
Ama biz bunu geçen senenin sonunda konuşmuştuk değil mi?
Evet.
Artık Renault yeter ya diyecek.
Ya diyecek.
Çünkü şeyi Duster'ı falan da aldı ya bu tarafa.
O ama Haziran'da gelecek o.
Tamam. Ama en azından aldı bu tarafa.
Tabii. Clio 5381 adetle Şubat ayının lideri. Egea Sedan 4625 adetle ikinci. Corolla 4365 adetle üçüncü.
Ki Corolla da iyi bu arada. Hani çok iyi.
Çok iyi, çok iyi rakam. 4351 adetle sadece hani işte 65'ten 51'e 14 adet var sadece aralarında. Megane Sedan. Karsan üretimi tam gaz gidiyor belli ki artık. Oturmuş yani. Egea Cross 2682. Çok ilginç. Citroen C4X 2249 adet.
Aa.
Bayağı iyi rakam. Ve ilk geldiğinde satamadılar önce. Millet bir tepki koydu sanki.
Bununla ilgili bizi takip eden arkadaşlar bilirler. Bizim o şeyle ilgili, bu aracın testiyle ilgili attığımız video şuydu. Biz bu kasayı çok sevdik. Bu başlığı atmıştık, hatırlıyor musun? Daha da hani böyle satıyor satmıyor arası bir yerdeydi ama biz bu kasayı çok sevdik.
Evet. Şimdi işte sedanlar azalıyor. Sedana ihtiyaç duyanlar var. Bir de zeminden de yüksek filan. Bir de belli ki iyi otomobil getirmişler.
Bizim başlığın alakası yok diyorsun yani.
Yok be oğlum, biz ne anlarız ya. Boş ver geç.
Aa tamam.
Sonra C4X'ten sonra Tiggo 8 Pro Chery.
Tiggo 8 bir de bu arada, yeri de değil.
Evet. Çünkü 7 ile arasında çok büyük fiyat farkı yok sundukları açısından baktığında millet oraya gidiyor.
Ekleyeyim, bu hafta yeniden başladı Tiggo sormaya insanlar. Ben piyasayı oradan test edebiliyorum. Yani beni arayanlar hangi otomobili soruyor?
Bu arada Tiggo 8'in acaba herhangi bir versiyonu Şubat ayında engelli raporuyla alınabildi mi? Ona da bakmak lazım.
7'yi almayı düşündüğünü söyleyenler oldu bu hafta bana. Hani engelli raporuyla.
Okey. Sonra Sandero Stepway, Octavia ve 10. sırada da Mokka var. Opel Mokka.
Mokka'yı beğeniyorum ben.
Eyvallah.
Elektrikli tarafta TOGG 1 tamam 1201 adet satıldı ve artık TOGG normal satış yapıyor.
Bu ne kadar devlet acaba?
Onu bilmiyorum. O detay yok.
Benim çünkü çevremde şey azaldı. TOGG soran, TOGG alacağım diyen sayısı azaldı.
Abi bak normal bu bir rüzgardır zaten. Hani biz bunu söylediğimiz için elektrikli otomobil düşmanı dediler ya bize.
Peki soru şu. 170 bin kişi başvurdu, 20 bin aldı ya. 150 bin nerede bu 150 bin abi?
Nerede?
Şu anda veriyorlardı, hani araba da var.
Abi işte.
150 bin nerede?
İlk rüzgar başka bir şey.
Bir de para yatırdı bu adam 170 bin kişi bu arada.
Evet. Ama bak ilk rüzgar başka bir şey. Sonrası gerçek hayat. Ne olacağını göreceğiz ileride.
Çok.
Esas ikinci otomobil çok acayip. Hani kimse bizi arayıp gelin şunu test edin falan demedi. Öyle bir marka var. Nedense kendi hani belli bir SsangYong.
Ne o? San yok mu?
SsangYong'un Torres diye bir elektrikli büyük, hani büyük sayılabilecek bir arazi aracı SUV'u var. 510 adet satılmış.
Şaka.
İkinci sırada elektriklerde. Evet.
Bir de getirmişler bu arabayı demek ki Aralık'tan önce.
Tabii. Geldi geldi. Birkaç tane YouTuber'da gördüm ben.
Tamam onu diyorum yani adet getirmişler demek ki.
Yani ya işte getirmişler, satmışlar. Üçüncü sırada BMW i5 var. 361 adet.
i5.
i5. Gider abi. O normal üst düzey otomobil. Bunu alan arkadaşların büyük çoğunluğunun ikinci bir otomobil de vardır. Benzinli, dizel vesaire.
Bu arada seninle onu konuşurken ben bir anda şeye gittim. İstanbul Park pistine gittim.
Ha.
BMW'yi aldık i5'in için.
i4
i4 kullan. Ya i4 kullandık biz orada değil mi?
kullandım.
i5 kullanmadık.
O zaman i5 yoktu. O zaman i5 yoktu.
Tamam i5 de kullanalım bir ara.
İnşallah. Sonra BYD Atto 3 220 adet. Sonra MG4 195 adet. Hani var arabaları var dedik ya, getirdiler dedik ya. Abi sonra Volvo XC40 var elektrikli.
Bir şey soracağım. Hem BYD hem MG4 bu otomobillerin devamı olsa bence çok daha fazla satarlar. Kampanya mampanya bir şeyler girerler şu an diye tahmin ediyorum.
Ya satarlar tabii de şu tebliğ ile ilişkili hani son noktaya bir türlü gelemiyor kimse. Geldikten sonra artık belli olacak.
Yoksa MG4 çok tutmuştu biliyoruz yani bu rakamda böyle rekor kırılırken bu rakamda kalmaz.
Tabii. Ama bak ben gene aynı noktaya dönüyorum. Ama bak aynı noktaya geliyoruz. Elektrikli otomobil talebi duruluyor şu anda. Avrupa'da da aynı şey var. Avrupa'da başka sebepleri de var bu arada. Orada devletin sağladığı teşviklerin azaltılması, ortadan kaldırılması da söz konusu.
Teşviklerin işte bunları söyleyince elektrikli düşman oluyorsun da neyse.
Ya tamam boş ver. Sonra Ioniq 6 var.
Ya sen konuşuyorsun bir şey olmuyor. Ben konuşuyorum bu niye boş ver oluyor?
Üçüncü kez konuşuyoruz bu videonun içinde de o yüzden. Ioniq 6 var. Ucuz versiyon getirdiler biliyorsun.
Güzel araba.
Ioniq 6 bana göre hani bu liste içerisinde o fiyatla alabileceğin en iyi otomobillerden biri bence.
Güzel. Kesin. Hangisini alırsın dersen Ioniq 6'yı alırım net.
Yani tasarımını herkes sevmeyebilir. İtirazım yok.
Ben tasarımını da beğendim valla.
Ama hani yani Hyundai, Kia bu işi güzel yapıyor. Elektrikli otomobil dünyasını.
Yani şu grupta Ioniq 6 alırım.
Sonra 308 elektrik var. 151 adet, hiç fena değil. EQB geliyor sonra. 143 adet Mercedes. Ve sonra 10. sırada Citroen C4X'in elektriklisi.
Burada da var.
Burada da var.
Vay, enteresan.
C4X'e çok fena oynamış Citroen. Yani otomobil getirmiş, uğraşmış, satmış.
Burada bir filo kat etkisi falan da olabilir mi acaba ya?
Ya benzinli de olabilir tabii ki.
Öyle bir böyle bir olabilir.
Olabilir ama hepsinde olabilir yani baktığında.
Yani böyle C4X seven bir filo vardır hani ondan ben C4X'e donatayım.
Onu bilmiyorum. Sorarım ben Citroen'deki arkadaşlarımıza. Bir cevap alırız herhalde.
Çünkü çok çok enteresan o rakam ya.
Şimdi gelelim marka bazında neler olmuş. Şimdi abi toplamdan başlayayım.
Tamam.
Şubat ayında toplamda otomobil artı hafif ticari toplamı bu. Fiat 1. Zaten son 5 yıldır da birinci bitiriyor yılları. 13.560. Renault 2 12.903.
Oo.
Yani 657 tane var aralarında sadece.
Bu rekabet var ya senenin sonuna kadar Fenerbahçe Galatasaray rekabeti gibi olur.
Bu.
Ben sana söyleyeyim ya net.
Evet bu. Aynen öyle. Üçüncü sırada Citroen var. 7730.
C4X. Yaz yaz bir kere.
Berlingo'yu da atlamayalım. Çünkü oraya da geleceğim şimdi. Dördüncü sırada Ford 7145. Beşinci sırada Volkswagen 6730. Bu sıralama çok enteresan.
Ford geçen ay Binek'te de iyiydi. Bu ayki rakamları henüz daha görmedim ama gayet iyiydi yani.
Oraya da geliyoruz az sonra. İlginç nokta Citroen'in üçüncülüğe gelmesi. Büyük başarı bence.
Büyük başarı bence de.
Büyük başarı. 2 aylık sonuçlara da baktım. Ocak-Şubat toplamında Fiat gene bir 25.284. Renault 2 22.908. Burada ara açık biraz. Ocak'ta Fiat iyi gitmişti. Üçüncü Ford, dördüncü Volkswagen, beşinci Toyota. Bu sıralama akla yatıyor. Ama sadece Şubat'a baktığında hani Citroen'in geldiği konum çok dikkat çekici.
Çok çok enteresan, evet.
Sadece otomobile bakarsak Renault 1 hem de böyle açık ara 1. 11.468 satmış. İkinci sırada Fiat var. 7.468, tam 4.000.
İki modele karşı bir modelle savaşıyor şu an Fiat.
Evet. Yani burada Renault
Bir modelin versiyonları ama bir model o yani.
bir model tabii. Yani Renault orada gayet iyi gaza basmış. Üçüncü sırada Citroen var binek otomobilde. Dördüncü sırada Toyota var. Beşinci sırada Chery var. Yaşasın Tiggo 8 yani.
Tam onu söyleyecektim. Chery nerede burada diye. Çünkü ben Chery'den bekliyorum onu bu sene.
Beşinci.
Hani ya, Chery'e özel bir program yapmıştık hatırlarsan.
Yani Şubat ayında evet tabii. Şubat ayında beşinci, yıl içerisinde başka aylarda da beşinci, dördüncü görür müyüz? Görürüz.
Görürüz.
Böyle giderse görürüz.
Yeni gelecek modelleriyle falan daha da yukarı gider.
Bir de bir tane B SUV gelecek biliyorsun.
Evet.
O orada iyice gaza basarlar tahmin ediyorum. İlk iki aylık sonuçlardaysa Renault Binek'te yine bir, Fiat 2, Toyota 3, Chery 4.
Chery 4 ya.
Ya Volkswagen 5. Yani böyle bir gerçek var.
Chery bunu nasıl başardı diye video yaptık seninle.
Yaptık biz. Hafif ticari tarafına dönüyorum. Fiat 1, Ford 2, Volkswagen 3, Citroen 4, Peugeot 5. Peki burada hangi modeller satılmış diye bakıyorsun. Birinci en çok satan Fiorino Kombi, Fiat. İkinci Ford Transit kamyonet.
Kamyonet.
Evet. Üçüncü Volkswagen Caddy. Dördüncü Citroen Berlingo. Beşinci Doblo Kombi. Az önce dedim ya ben sana.
Doblo.
Doblo gitti diyorsun ama beşincilikte şu anda. İthal. Hani Berlingo ile aynı otomobil zaten.
Evet.
Ama birinci ile beşinci Fiat. Bak.
Bence hani fiyatın toplamdaki birinciliğinde Doblo yine de fark koyuyor.
Ya, hafif de tabii.
Yani bir destek atmış oluyor açıkçası.
Bir şey sorayım mı? Bu fuarda tanıtılan Renault 5'in içten yanmalısı gelseydi burası karma karışık olurdu, ben sana söyleyeyim.
Onunla ilgili hemen son dakika haberini söyleyeyim ben sana. Renault'un açıklaması, şu an yurt dışından gelen açıklama. Şu anda Renault 5'te 50 bin kişilik sıra varmış.
Elektrikli de.
Elektrikli. 50 bin kişilik sıra oluşmuş.
Çok beğendim otomobili ya. Çok böyle hani olmuş.
Ya şık görünüyor ya. Yani şık görünüyor. Gerçekten hani hele bir de böyle birazcık geçmişe hani nostaljiye aşinaysan tamam abi o gider satar.
Şu önlere de şey alır mıyız hani böyle hellalardan alır mıyız ön tarafa da?
Helle var tabii değil mi? <laughs> Alınır be.
Ama çok elektrik yakar be.
Ama sarı olacak onlar.
Ama çok elektrik yakar be.
Yok led ama led bir şey olmaz onlar.
Ha? Yakar be, elektrik gider.
Led led led. Ama sarı olması lazım. Bak Fransız otomobillerinde eskiden çift farların tek farı hep sarı olurdu. Yani önemli bir kısmının siste işe yarar çünkü sarı ışık. Daha iyi görürsün. Beyaz ışık parlatır ya. Hey hey.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok yeter. <laughs>
Ben Mart'ta da rekor bekliyorum, açık söyleyeyim. Rekor olmasa rekorun kenarı olur ama iyi satışı bekliyorum.
Aynen.
Hani oralarda gezinen bir rakam olur.
Aynen.
Hani ne olur diye soran arkadaşlar var. Bir de yılbaşından araba, otomobil alayım mı diyenler var. Ben hep dedim abi, varsa imkanınız alın.
Biz de pandemi başından beri söylüyoruz.
Hani evet.
Param varsa otomobil al diye.
Neydi? Almayın aldırmayıncılar vardı.
Ha.
Bizi etiketleyip işte otomobil şeyinin baronları bunlar aldı.
<clears throat> Tabii. Sizin arabalarınız nerede falan tabii.
Tabii. Baronlar bunlar arabayı aldırmaya çalışıyor. Almazsanız fiyat düşer. Ha, gördük 10 kat artmış fiyatlar.
2017'den 2023'e 10 kattan fazla %1041 artmış otomobil fiyatları ortalamada kiralama şirketlerinin aldıkları.
Ya ben de onu şöyle söyleyeyim. Biz 2017'de Halit'le 20 bin liraya ne otomobil alınır diye program yapıyorduk. Bugün 200 bin liraya ne otomobil diye program yapamıyoruz.
Yapamıyoruz evet.
10 kattan fazla nokta. Daha da söyleyecek bir şey yok yani.
O kadar basit. O kadar basit.
Dinleyen, izleyen ve değer veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Halit Volkan'la birlikte ve diğer bütün dostlarımızla birlikte yine burada videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.